Merhabalar. Bugün F Sanat Galerisi'nin sanat danışmanlığını yapan ressam Figen Batı ile birlikteyiz. En son 28 Nisan'da açmış oldukları Geleceğe Işık adlı sergiyle ilgili kendisiyle konuşacağız. Sergi payda yararına yapılan bir sergi. Figen, senden hem çünkü daha önce de galeri başka kurumlarla işbirliği yaparak bir takım bağış sergileri düzenledi.
Evet.
Hem bize bu geçmiş sergilerden, geçmişte işbirliği yapmış olduğunuz kurumlardan hem de payda hakkında bilgi verebilirsen seviniriz.
Hülya'cığım, öncelikle teşekkür etmek istiyorum bu yayın için. Bu sene payda yararına yaptığımız sosyal sorumluluk projemiz daha önceki yıllarda Çaba, Parıltı Derneği ve İyilik İçin Sanat dernekleri için yapıldı. Orada da yüklü, oldukça önemli bağışlar toplanarak aktarıldı. Bu sene payda içinde Feza Güvenal, ressam arkadaşımız aynı zamanda, onun yer aldığı bir platform ve genç kızların eğitimi, onların meslek edinmeleri ve güçlü duruşlarını sağlayan önemli bir kuruluş. Yaklaşık olarak 10 senelik bir platform. Bunlar projeler geliştirerek özellikle genç kızların eğitimlerini, öğrenimlerini ve meslek edinmelerini takip ediyorlar. Eksik olan veya tamamlayabilecekleri kurslar veya herhangi bir etkinliklerle o öğrencileri takip eden danışmanları tarafından öngörülerek yerine getiriliyor. Dolayısıyla sürekli iletişim halinde olunan bir platform. Bu anlamda da ben çok önemsiyorum. Çünkü sadece bağışı çocuklara vererek şey yapılmıyor. Arkasından takibi öğrencinin ihtiyacı olanın gözlemlenerek ona verilmesi şeklinde bir çaba var. Bu bence çok önemli bir şey. İlginin, alakanın sürekli olarak o çocuğun üzerinde kalmasını ve daha sağlam bir yol almasına neden oluyor. F Sanat Galerisi artık bunu gelenekselleştirdi. Her sene böyle bir sosyal sorumluluk projesine ev sahipliği yapmak istiyor. Bu sene tabii dördüncü yılımız ve oldukça da başarılı bir ev sahipliği yapıyor. 50'ye yakın sanatçı katıldı. Bu sanatçılar kendilerinin belirledikleri miktar oranında bağışta bulundular ve karşılıklı olarak bunların satışıyla izleyiciyle, sanatseverle ve yardımseverle tabii buluşarak bu organizasyonu gerçekleştirdik.
Sergiye kimler katılıyor ve hangi disiplinler var acaba?
Şimdi duayen sanatçılar, orta kuşak sanatçılar ve genç nesil sanatçılar yer alıyor. Farklı disiplinlerden ve platformlardan sanatçılarımız var. Resimden porselene, heykele, seramiğe kadar birçok eser yer almakta sergide. Sanatçıların arasında hani soyut, çağdaş, figüratif gibi herhangi bir ayrım yapmaksızın sanatçıların kendi stillerinde ürettikleri işlerle yer aldılar. Hani belli bir konu veya herhangi bir kısıtlama olmaksızın sergiye eser verdiler. Katılım oldukça yüksek. Biz bundan büyük bir heyecan duyduk ve dolayısıyla da serginin 31 Mayıs'ta bitiş tarihi. Ancak bu pandemi dolayısıyla evde kapanma süresini de düşünerek herhalde Haziran'ın ortalarına kadar uzatılacak diye düşünüyoruz. Sonrasında da bu kadar sanatçı bir araya gelmişken bir kapanışa yakın bir müzayede ve diğer illerde de bu sergiyi yenilemek ve gezdirmek niyetindeyiz. Oldukça güzel anılar da birikiyor bu arada. Galeride gezen sanatseverler aynı zamanda bir iyilik de yapmış olacakları için büyük bir heyecan yaşanıyor. Bundan son derece de memnunuz.
Peki sergi eserlerine izleyiciler kapanma süreci önümüzde olacağı için nereden ulaşabilirler?
Evet.
Eserleri nereden izleyebilirler? Ve siz koleksiyonerlere nasıl ulaşıyorsunuz bu süreçte acaba?
Evet, kapalı olduğumuz süre zarfında, tam kapanmanın olduğu şu günlerde www.fsanat.com'dan online sergimizi izleyebilirler, satın almak için iletişime geçebilirler. Lebriz.com'da da aynı şekilde online sergimiz devam etmekte. Burada bütün eserlerin listesini görebilirler. Ayrıca da F Sanat'ın telefonları ve WhatsApp hattıyla da iletişim halinde olabilirler.
Tabii bu tam kapanma süreci bittikten sonra da telefonla randevu sistemiyle, tabii pandemi <laughs> devam ettiği için randevu sistemiyle sergiye gelebilecek izleyiciler.
Peki son olarak eklemek istediğiniz bir şey var mı acaba?
Şu günler gerçekten iyiliğin çok önem kazandığı, birlikte aşmamız gereken günler. Dolayısıyla birbirimize el vererek, yani tabii ki de <laughs> temas olmadan ama birbirimize destek olarak geçeceğimize inanıyoruz. Dolayısıyla yardımın, yardımlaşmanın bu kadar önemli olduğu başka bir zamanı ben hatırlamıyorum kendi hayatım içerisinde. Dolayısıyla çok önemli bir yıldan geçiyoruz, yıllardan, yani 2020 ve 2021 gerçekten insanlık tarihinde çok önemli bir iz bırakarak geçecek. Dolayısıyla iyilik önemli daha daha artırmış oluyor. Bu anlamda genç kızlarımızın geleceklerine ışık olmak, onlara destek olmanın kutsallığına da inanıyoruz. Dolayısıyla bütün sanatseverleri, iyilikseverleri bu sergiye bekliyoruz.